Günaydın. Günaydın. Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın. Ha günaydın Zeynep. Ben de sizi arıyordum.
Dur bakayım.
Tanıyamadım.
Şaka mı yapıyorsunuz ya? Yiğit Efe ben.
Hayır, sen Yiğit Efe değilsin. Yürü Tonguç, Yiğit Efe'yi bulalım.
Çocuğun yüzünü gördün mü?
Ne var? Ne var benim yüzümde? Yani bir şey olmamış ki yüzüme.
İstersen aynaya bir daha bak.
Hayalet. Nasıl geldin buraya?
Aynaya bak.
Yüzüm. Yüzüm yok. Hayır!
Kanka, iyi misin?
İyiyim Tonguç. Kötü bir rüya gördüm sadece.
<laughs> Kesin rüyasında beni gördü.
Yiğit harikalar diyarında. Rüyanda tavşan da gördün mü?
Rahat bırakın çocuğu ya. Kanka, bak. Kırlangıç saatine telefon sinyal takip etme programı ekledim. Biri kaybolursa buradan bulabiliriz.
Harikasın be Tonguç. E benimkine de yükle o zaman.
Ben seninkini yükleyeceğim.
Tamam. Hadi gidelim. Derse geç kalacağız yoksa.
Hadi.